Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yapımı oldukça kolay, zevkli ilerleyen kare kutu tekniği bir lif anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten günde birkaç tane dahi yapabileceğiniz kolaylıkla ve çok zevkli bir model. Ben ip tercihi olarak iki renk kullandım. Sizler arta kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. İp sayınızı artırabilirsiniz. Ben fuşya ve beyaz kullanacağım. Tığ numarası olarak hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. 2 numara 1,75 mm tığ arkadaşlar. Tabi sizlerin elinde uygun kullandığınız tığlar varsa da yine onlarla yapabilirsiniz. Birçok arkadaşımız tığ numarasını merak ediyor. Evet, lifimin tanıtımına geçmeden önce ufacık bir ricada da bulunmak istiyorum. Sizlere bu şekilde trend örgü modelleri içeren videolar, YouTube videolar çekebilmem adına kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Abone olduktan sonra da bildirimleri tüme getirirseniz zil işaretini videolarımdan en erken sizler haberdar olabileceksiniz güncel videolarımdan. Ayrıca Google Trend aramalarda üst seviyelere gelebilmem adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok kıymetli. İnşallah ben de sizlerin bu desteği sayesinde bu şekilde örgü eğitim videoları ile her zaman karşınıza gelmek için gayrette olacağım. Desteklerinizi hissetmek, dualarınızı hissetmek çok kıymetli benim için. Evet, bu ricalarda bulunduktan sonra şimdi dilerseniz hemen lifimizi anlatmaya geçelim. İplerimi kenara alıyorum. Evet, bugün bu güzel modeli yapacağız. Şöyle sizlere her açıdan göstermek istiyorum. Çok zevkli bir model. Yapımı da oldukça kolay. Life yeni başlayan arkadaşlarımızın rahatlıkla yapabileceği bir model. Modelimiz çok büyük ebatlarda olmayan bir model. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bir karıştan biraz fazla. Şuradan itibaren ise köşeden daha büyük. Ama daha büyük yapmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Nasıl yapmaları gerektiği hakkında hemen kısacık bir bilgi de vereyim. Biz modelimizi bu orta kısımdan başlayacağız. Şöyle genişleterek şuradaki fuşya olan renkteki bir kareyi elde edeceğiz. Eğer siz daha büyük isterseniz buradaki sırayı yine artırıp bu kareyi daha büyütüp buradaki sıra sayısını da arttırabilirsiniz aynı oranda. Bu şekilde daha büyük bir lif elde edebilirsiniz. Bu bilgileri verdikten sonra şimdi sözü uzatmadan hemen modelimizin kurulumuna başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve modelimize başlayalım. Modelimize arkadaşlar ben fuşya rengimle başlayacağım. Koyu renkle başlıyorum. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz. İlk lifimize başlarken. Bunu çok gevşek çekiyorum arkadaşlar. Sıkı çekmeyelim. İçine şimdi dolgu yapacağız, fıstık. İpimi uzattım ve ikinci olan zincirin yuvasına bir tane fıstık yapacağım. Ben 4 kere sarmayı tercih ediyorum. Bu çünkü kutu tekniği olacak bir lif. Şöyle.
3, evet 4 oldu. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen devam ediyorum. Tepesine yine ikinci fıstığımı yaptım. Bunu da kapattım. Bir zincirimi çektim. İki tane fıstığımız oldu. Üçüncüyü de yapıyorum. Üçüncüyü de kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Evet. Bunu kapatmıyorum. Ve şu kısmı şöyle yan olarak düşünelim. Şuradaki bir ve ikinci fıstığın arasındaki şu noktaya bir fıstık daha yapıyorum. İlk fıstığımı kapatmadım. Şöyle sizlere göstermek istiyorum ki yanlışlık olmasın. Şimdi ikisini tek seferde topladım. Şöyle sizlere göstereceğim tekrar. Daha detaylı görmek isterseniz kutu tekniği nasıl yapıldığını oynatma listelerimden life yeni başlayanlar için videolarım mevcut. Oradan da detaylı görebilirsiniz. Evet, şimdi tepesine bir tane yaptım. Kapatmıyorum. Üstüne aldım ve ilk başlamış olduğum fıstığın zincirine, burada biliyorsunuz 3 zincir çekmiştik. İlk zincirimize bir fıstık daha yapacağız. 4 kere sardıktan sonra bu iki tane fıstığı da yine tek seferde topladım ve şöyle bir kutucuk elde ettik. Şimdi ters çevireceğim ve bu kısma 4 kere sardım. Şöyle hemen döndüm. Şu fıstığın dibine bir fıstık yaptım ve kapattım. Şöyle tutacağım sizlere. Evet, şimdi tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bunu da kapatmıyorum. Şu kısma tekrar bir fıstık.
İki tane fıstık olduktan sonra ikisini tek seferde topladım. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Şimdi şu kısma bir fıstık yapacağız. 4 kere sarmak benim için yeterli. İpiniz daha ince ise 5 kere de sarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi yine 2 tane oldu. Burada ikisini tek seferde şöyle topluyoruz. 1, 2 zincirimizi çektik. Bir kare elde ettik arkadaşlar. Şimdi burada bunu keseceğiz. Şöyle makasımızı açalım. Evet, bir miktar bırakalım. Onu yine yok ederiz. Şimdi ben beyaz ipimi alıp beyaz iple devam edeceğim. Evet, ipimizi buradan kesmiştik. Şimdi ters çeviriyorum. Beyaz ipimi şu kesmiş olduğum noktaya sabitliyorum. Burada zincir çekerek sıkıştırıyorum ve sağlamlaştırdım. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Şimdi tepesine bir fıstık. Bunu kapatmıyoruz. Şu kısma bir fıstık yapıyoruz. Ara noktaya. Şimdi yapınca sizlere tutacağım orayı göstermek için. Evet, şöyle. Ve ikisini tek seferde topladık. Şöyle bir kutu daha yapmış olduk. Tekrar bir fıstık tepeye, bir fıstık şu köşe noktasına. Yine iki fıstığı tek seferde topluyoruz. Evet, şimdi burası köşe noktası olduğu için geçiş yapmamız gerekiyor. Her köşede bu işlemi artık yapacağız. Onu da hemen şöyle göstereceğim. Bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatıyorum. Şimdi yine bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımızı kapatmıyoruz ve şu köşe noktasına tekrar batıyoruz. Üstüne aldım. Şu kısma ikinci bir fıstığı yapıyorum. Şöyle göstereceğim. Bunu her köşe dönüşlerde böyle yapacağız arkadaşlar. İkisini tek seferde topladık. Şeklimiz budur. Evet.
Şimdi tekrar bu kenarı yapacağız. Buraya bir tane fıstık yapıp şu orta kısma ikinci fıstığımı yaptım. İkisini tek seferde topladım. Tekrar devam ediyorum. İkili fıstık toplayarak köşeye geliyorum. Şimdi şu köşemize geldik. İlk başladığımız buraya da aynı işlemi yapacağız. Şöyle ikisini tek seferde topladık. Evet, bu köşemizde oluştu. Şimdi burada da yine aynı buradaki işlemi yapacağız ve köşe dönüşünü gerçekleştireceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bunu kapattık. Şimdi tepesine bir tane yapıyoruz. Bunu kapatmadım, üstüne aldım. Tekrar dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte toplayarak köşe dönüşünü sağlamış oluyorum. Şöyle tutarak yapıyorum ki ilk defa yapan arkadaşlarımız kolaylıkla anlayabilsinler. Evet. Burada da köşe noktamızı, dönüşümüzü yapmış olduk. Şuralarda iki tane yatay fıstık şeklinde dönüyoruz. Kıvrılma olmasın diye. Burada da aynısını devam ettireceğim. 4 tane sardıktan sonra bir ilerisine, ikili fıstık olduktan sonra ikisini tek seferde toplayacağız. Şu şekilde köşeye kadar ilerleyeceğim. Buraları beraber yapalım. Daha sonraki sıraları eminim anlaşılır. Sayılarını da belirtirsem kolaylıkla yapacaksınız. Sonra kalan kısımlarıyla devam ederiz inşallah. Evet, köşeye geldim yine. Burada tekrar her köşede olduğu gibi bir fıstık yapıp kapatıp tepesine ve dibine. Şöyle tepesine, şunu bir daha yapalım. Evet, burada tekrar dibine.
Acele ettikçe de farklı yerlere tığım takılıyor. Evet, şöyle videomuz fazla uzun olup sıkıcı olmasın. Evet. Şimdi yine tepesine. Eminim birçoğunuz anladınız ama hiç yapmayan arkadaşlarımız olabiliyor. Onlar görmek istiyorlar gerçekten ilk kurulumu. Onlar için burada göstermek istiyorum. Şöyle şu kısma kadar geldim. Biliyorsunuz burada da bir köşe oluşturmamız gerekiyor. İkili fıstıkla buraya kadar geldik. Şimdi şöyle bir şeklimiz oluştu. Burayı nasıl birleştireceğiz? Hemen onu yapalım. Buraya bir fıstık. Şimdi bunu kapatmıyoruz arkadaşlar. Şu noktaya da bir fıstık yapıyoruz. Şöyle. Şöyle tutacağım size. Evet. Şimdi ikisini tek seferde toplayacağım. Evet. Bu şekilde burada da bir zincir daha çekeyim. İki tane zincir çekmiş oldum. Şimdi burada da ipimi keseyim. Evet. Çok şükür burayı anlattık. Şimdi bir diğer renkle devam edelim. Evet arkadaşlar, burada ipimizi kestiğimiz yönü yine ters çevirelim. Şu kısma ipimizi sabitleyelim. Sonra bu ipleri de yürütüp temizleyeceğiz. Şöyle ilk başlama kuralımız bir fıstık yapıp kapatmak. Burada ben iki renk üzerinden devam ediyorum. Sizler burada farklı renk de yapabilirsiniz. Renginizi 3'e 4'e, yani istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz renklerde. Ben iki renk üzerinden devam edeceğim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık. Bu her köşede bu şekilde başlayacağız. Ve şu kısma bir fıstık. İkisini topluyorum. Ve şöyle bir kutucuk elde ettim. Şimdi köşeye kadar devam edeceğim. İkili fıstık toplayarak. İkisini topladım.
Tepeye karşıya ikisini topluyorum. Gerçekten çok kolay bir lif modeli. Çok da güzel olacak eminim. Şu köşeye kadar geldik. Yine ikisini tek seferde toplayacağız. Yine kanalımda birçok tasarım lif takımları da var arkadaşlar. O şekilde lif, çeyizlik lifler örüyorsanız onlara da göz atabilirsiniz oynatma listelerimde. Çocuk lifleri de var yine kendi tasarımım olan. Şimdi bir tane köşeye geldikten sonra buraya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Alt sıranın aynısını uyguluyoruz ama yine göstereceğim. Bir tane tepeye, bir tane şu köşe noktasına. 1, 2, 3. Üçüncünün dibine. Şimdi ikisini tek seferde topluyorum. Şöyle geçişimizi yine yapmış olduk. Buradan sonrası aynı devam edecek. Şunu da yapalım. Hemen tarif edeyim ve ben de kamera arkasında örmeye devam edip sizlere o şekilde göstereyim. Sayılarını belirteyim. İkisini topladım. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Şurada köşede yine köşe dönüşlerimizi aynı uygulayacağız. Her köşede. Bundan sonra bir sıra beyaz yapacağız arkadaşlar. Bir sıra tekrar aynı bu renkten yapacağız. Bu şekilde örelim. Tekrar buluşalım. Yapmış haliyle gösterirsem daha açıklayıcı olacaktır eminim. Evet, modelimizi yaptım, tamamladım arkadaşlar. Şuradaki yatay fıstıkları sayarsanız köşeden köşeye 10 tane yatay fıstığımız oldu. Şöyle sayalım: 3, 6, 9, 10. 10 tane olduysa sizler de bu şekilde yaptıysanız modelimizi şimdi kenarlarını yapmakla devam ettireceğiz. Bunun için ben beyaz ipime geçiyorum. Şu köşe noktasını belirleyelim. Burada bir tane fıstığımızı atlayıp şu bir ve ikincinin arasına arkadaşlar şu kısma ipimizi sabitleyeceğiz. Kenardan bir tane bırakmış olduk. Şöyle. Şimdi buraya bir fıstık yapıyoruz.
4 tane olduktan sonra bu fıstığı kapatıyorum. Şöyle. Hemen tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bu fıstığı da kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen tepesine bir tane daha yapacağım. Bunu da kapattıktan sonra bu ikisi tomurcuğumuz olacak arkadaşlar. O yüzden şöyle tekrar şu noktaya dönüş yapacağım. Şunun dibine sabitleyeceğim üstüne almadan. Şöyle tığımı geçirdim. İki tane ilmeğimi bu şekilde kapattım ve bir tomurcuk elde ettim. İki tane fıstığı birleştirmiş oldum. Şimdi ilerlemek içinse tekrar buraya bir fıstık yapacağım. Şöyle yine göstereceğim sizlere. Üstüne alıyorum. Şu karşıya bir fıstık yapıyorum. Şimdi ikili fıstığımı tek seferde toplayacağım. Şöyle. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar üçüncü fıstığı yaptım, kapattım ve ikisini aynı dibinde birleştirdim. Daha sonra bir fıstık yapıp kapatmadan karşıya da yaptım ve ikili fıstık topladım. Bu şekilde köşelerimiz hep böyle olacak, başlangıçları. Şimdi ikili fıstık toplayarak devam edeceğiz. Bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya. Evet, videomuz fazla uzamasın. Bu şekilde devam edelim. Bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya olacak şekilde şuraya kadar gelelim. Evet, sona kadar geldim. Burada bir iki tane yatay fıstık kalacak şekilde ördüm. Şurada ikili fıstığımı topladım. Şimdi burada nasıl yapacağız? Nasıl bitireceğiz burayı? Hemen bir fıstık yapıyorum. Ve bunu kapatıyorum. Şöyle. Bu şöyle yan olan fıstığımız olacak. Yatay fıstığımız arkadaşlar. Şimdi bunun tepesine de yine tomurcuk yapacağız. 4 tane olduktan sonra kapatacağım. Şöyle. Şimdi tepesine bir tane daha yapacağım. Bunu da kapattım. Yine bu ikisini tomurcuk yapacağım için şu şekilde üstüne almadan sabitleyeceğim. Şuraya.
Daha sonra şuraya geçiş yapmam gerekiyor. Hemen bu kısma bir tane daha fıstık yapıyorum. Üstüne aldım. Şimdi şu kısma geleceğim. Şöyle göstereyim. Üstüne aldım, bir fıstık yaptım, kapatmadım. Şuraya, şu kısma şöyle burayı fazla bollaştırmadan arkadaşlar şöyle sabitleyeceğiz. Şuradan bir iki zincirimizi de çekeceğiz. Evet. Burada ipimi keseceğim. Şuraya geçişimi yapmış oldum. Şimdi burada ipimi kesip diğer renge geçeyim. Bir kere de orada gösterelim. Daha sonra bu ipleri şu şekilde içten yürütebilirsiniz. Şöyle geçtikten sonra buradan makasla kesip temizleriz. Evet. Şimdi diğer rengimle devam edeyim. Evet, şimdi diğer rengimi aldım. Burada nereye hemen bağlayacağım? Şu kısmı arkadaşlar. Yine burada bir tane boşluğumuz olacak. Hemen şöyle. Buraya ipimi sabitliyorum. Şurada yapmış olduğum işlemin aynısını yapacağım. Ama pekiştirmek adına bir kere de hem koyu renkle daha iyi gözükebilir. Bununla da yapayım. Şimdi bir tane başlangıcımızda kuralımız bir tane fıstık yapıp kapatmak. Daha sonra tomurcukları yapacağız. Bunun için hemen bu kapatmış olduğumuz fıstığın tepesine bir fıstık yapıyoruz. Burada isterseniz 5 kere de dolayabilirsiniz. Bunu da kapatıyorum. Üçüncüyü yapıyorum tekrar. Bunu da kapatıyorum. Şimdi bu ikisini şöyle dibine sabitleyip şöyle bir araya getirdim ve büyük bir tomurcuk elde ettim. Sonra yine bu dibine bir fıstık. Şöyle ve karşıya bir fıstık. Şöyle. İkisini tek seferde topladım. Şimdi ikili fıstık toplayarak yine iki tane yatay fıstık kalana kadar yapalım. Orada buluşalım. Evet, burada yine iki tane kalana kadar yaptım. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Bu da kapatma şeklimiz arkadaşlar. Şurada bitirmek tomurcuğumuzu yapışımız. Bir fıstık yapıyorum. Burada kapatıyorum. Bu şöyle yatay oluyor. Şu kısım yapmış oluyoruz. Şu kısmına da hemen üstüne de tomurcuğumuzu yapacağız. Şimdi tomurcuk için iki tane fıstığı yine üst üste yapacağım.
Yani toplamda 3 tane. 1, 2, üçüncüyü de yapalım. Bunu da kapattım. Yine bu ikisini şurada birleştireceğim. Tomurcuğumu elde ettim. Şöyle göstereyim. Şimdi şu aşağıya geçiş olan fıstığımı yapacağım. Şu fıstığımı. Onu da nasıl yapıyorum? Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan üstüne aldım. Şu kısma geliyorum. Şöyle. Buradan buraya tutturacağım arkadaşlar. Şöyle içinden çıkmayacak gibi. Burada biraz zorluyor. Şöyle. Eminim sizler daha rahat yaparsınız. Şöyle sıkıştıracağım buraya bunu. Evet, inşallah gözükmüştür. Daha sonra şuradan da bir zincir yapıp sağlamlaştırıp şöyle, evet, buradan da tekrar bunu keseceğim. Bunu da arkaya saklayacağız. Başlangıcımız bu şekildeydi. Bitişimiz bu şekilde. Şimdi bir sırada beyaz yapacağız arkadaşlar. Beyazı da tekrar şu kısımdan başlayacağız. Ve yine aynı sonda iki tane fıstık kalana kadar yapıp şuraya sabitleyeceğiz ve bitireceğiz. Daha sonra bir sırada yine bu fuşya renginden yapacağız. Bu şekilde iki renk daha çalışalım. Ben yapıp o kısımları da size bitmiş halini göstereyim. Yani şurada ben beyaz sırasını yaptım. Burada da bitireceğim artık, son kısma geldim ama belki takılan arkadaşlarımız olur, görmek isteyenler olur diye bu kısmı da beraber bitirelim istiyorum. Yine burada başlangıcımızı aynı yaptık. Burada iki tane yatay fıstığımız kaldı. Gittikçe azaldı zaten modelimiz. Kenarlardan azaltma yaptığımız için. Şu bitirme kısmını da yine beraber yapalım. Şimdi burada yine 4 fıstığımızı yapıyorum. Kapattım. 4 kere sardım fıstığımı. Tekrar tepesine bir tane. Bunu kapatıyorum. Bir tane de bunun tepesine. Şöyle ipimizi alalım. Evet, bunu da kapattım. Daha sonra bu ikisini tomurcuk yapmak için bir araya getirdim. Şöyle. Şuraya sabitleyeceğiz. Bunun için bu kısma bir tane daha fıstık yapıyorum.
Üstüne alıyorum. Şu kısma geldim. Şöyle buraya bunu sıkı bir şekilde sabitleyeceğim. Şöyle tutturacağım. Şuradan zincirimi attım. Şöyle boşta kalmasın diye de tekrar dibine şu kısma bir zincirle sabitliyorum. Şöyle bir iki zincirimi de çektim. Burada tekrar artık ipimizi kesiyoruz. Bunu da içine yürütüp temizleyeceğiz. Şimdi bu bir köşesi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir köşesi. Bunu dört köşeye uygulayacağız. Üç tarafında ben yine yapayım. Öyle buluşalım. Şöyle size yine göstereyim de yakından sayılarını görün istiyorum. Evet. Oldukça da güzel oluyor. Bu şekilde. Bir diğerine başlarken beyaz ipimi yine şuradaki köşeden bir tane sayarak şu noktaya batırıyorum. Şurada da bir tane kalacak şekilde. Burada yaptığım işlemleri dilerseniz videoyu başa sararsınız. Tekrar aynı noktayı başlangıcını buradan devam ederek 4 tarafı da yapıp bitirirsiniz. Ben yapıp bitirip tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Gerçekten çok da güzel oldu. Şöyle sizlere şöyle yakından da göstereyim modelimizi. Gerçekten yapması çok zevkli oldu. Dört kenarını da yaptık, tamamladık. Sizler de yaptıysanız elinize kolunuza sağlık diyorum. Evet, videomun sonuna gelmişken bu şekilde trend örgü videolarımın devamı gelebilmesi adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Yine trend Google aramalarda üst sıralarda yer alabilmesi için lütfen beğen tuşuna basın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.